Değerli basın mensupları, Gazi Meclisimizin kıymetli vekilleri ve basın açıklamamıza iştirak eden sağlık, emek ve meslek örgütleri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buradan şunu ifade etmek istiyorum. Şu an bu basın metnimde yok. Bu arkadaşlar sağlık emekçileri, sağlıkta atama bekleyen arkadaşlar adına buraya geldim. Bu arkadaşların hayatlarında bekledikleri tek şey ekmek mücadelesidir. Bunu buradan ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Sağlık çalışanları yılı içerisinde sağlık emekçileri sahada rutin işlerinin üzerine çeşitli varyantlarla yükselişe geçen koronavirüs ile mücadelesini aralıksız sürdürmüştür. Normal zamanda OECD verilerine göre sağlık personeli eksikliğinden dolayı 4 kişinin yapacağı işi tek başına yapmak zorunda kalan sağlık emekçileri pandemi sürecinde 8 kişinin yapacağı işi tek başına yapmak zorunda kalmıştır. Yüz binlerce sağlık emekçisine koronavirüs bulaşarak enfekte olmuş, 468 sağlık emekçisi ise bu savaşta yenik düşerek yaşamını yitirmiştir. Pandeminin başından beri ailesiyle kavuşma gününü bekleyen sağlık emekçilerimiz kimi zaman izin yasakları sebebiyle, kimi dönem mesai yoğunluğu sebebiyle ailelerinden, sevdiklerinden uzak kalmışlardır. 2021 yılı içerisinde birçok devlet kurumu esnek ve uzaktan mesaiye geçmişken sağlık personeli aralıksız, zaman, mekan, birim fark etmeksizin virüse karşı mücadele etmiştir. Bu 11 aylık süreçte sağlık personeli istihdam konusunda Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın yine atama bekleyen sağlıkçıların gayretleriyle, Sağlıkçı Birliği'nin gayretleriyle 2 Temmuz 2021 tarihinde Diyarbakır'da şu vaatler alınmıştır. 2-3 ay içinde geniş birçok programı içeren bir atama yapıyor olacağız. Bunun duyurusunu yapacağız. Sayıyı arttırma gayretimden dolayı uzun sürdü. Hallediyor olacağız. Maalesef bu vaadin süresi çoktan dolmuş ancak vaat tutulmamıştır. Yine geçtiğimiz Ekim ayının 27'sinde Sayın Bakanımız milletimizin ve devletimizin atama bekleyen sağlıkçılara ihtiyacı var. Devlet hazırlıklarını tamamlamadı. Şartlar hazır değil. Hazır olsun, en erken tarihte atama yapacağız açıklamasında bulunmuştur. Sayın Bakanımız bu sözlerle personel eksikliğini bir kez daha vurgulamıştır. 11 aydır şartların oluşmasının önündeki en büyük engelin mali engeller olduğunun farkındayız. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na soruyoruz. Pandemi döneminde tulumların içerisinde biyolojik şartlarının en üst sınırlarını zorlayarak hem fiziksel hem psikolojik mücadele içerisine girmiş, adeta virüsten kurtuluş savaşı vermiş sağlıkçıları dinlendirmek, cepheye takviye sağlıkçı gücü yollamak için öncelikle istihdam bütçenizi neden Sağlık Bakanlığı'na vermediniz de diğer devlet kadrolarına verdiniz?
Neden yüksek istihdam bütçesi talebinde bulunan Sayın Bakanımız Fahrettin Koca'nın talebini ötelediniz? Sayın Bakanımız yakın zamanda peş peşe gerek basına gerek bilim kurulu toplantısında sonrası sosyal medya aracılığıyla Kasım ayı içerisinde atama duyurusunun geleceğini söylemiştir. Umuyoruz bu söylem 2-3 ay içinde söylemine benzemez ve bu kadar beklediğimize değecek kadrolarla hak ettiğimizi alırız. Tez vakitte adil dağılımlı 100 bin kadro talep ediyor. Tüm Radyoloji Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği ve Sağlıkçı Birliği çağrısı ile burada bizlerle birlikte olup desteklerini sunan tüm kişi ve kurumlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Saygılarımı sunuyorum, hürmetler.